Bu saatte mi? Ama bu saatte Archana'ya neden ihtiyacı var?
Sana her şeyi telefonda söyleyemem oğlum. Söyleyebileceğim tek şey var. Vandita Archana'yı mutlaka görmek istiyor. Eğer gelirse çok iyi olur. Ya da siz bilirsiniz.
Tamam, ne yapabileceğime bakayım.
Ne oldu Manav?
Vandita Archana'yı görmek istiyormuş. Şimdi.
Tamam. Vandita'yı görmeye gideceğim.
Hayır, hayır, hayır. Bu saatte yalnız gidemezsin. Eğer bir sorun çıkarsa o zaman ailem bizi... Hayır, hayır, bu saatte olmaz oğlum.
Anne, Vandita'nın beni bu saatte neden çağırdığını öğrenmem gerek. Başı gerçekten belada olabilir çünkü. Eğer gitmezsem onu merak edip duracağım biliyorum. Bu yüzden saat kaç olursa olsun hiç fark etmez. Yani birimiz birimiz oraya gitmeli. Bize ihtiyacı olabilir. Bu yüzden gideceğim. Ben...
Tamam. Oraya git. Ama lütfen Manav'ı da yanına al.
Evet, seninle geleyim. Gidelim Archana.
Tamam.
Vandita'nın neden aradığını merak ediyorum. Eminim Acit yine bir şeyler yapmıştır. Eğer onu incittiyse...
Hayır Manav. Düşünmeden hareket etmeyelim. Acit artık onun kocası. Şimdi onlarla akrabayız Manav. Vandita da o evde yaşıyor. Yanlış bir adımımız Vandita'nın hayatını tehlikeye atabilir. Bu yüzden dikkatli hareket etmeliyiz. Yapacağımız şeyler Vandita'nın hayatını asla değiştirmemeli.
Sen de mi geldin? Ama seni çağırmamıştım. Pekala, madem geldin sorun yok. Hadi, buyurun.
Vandita?
Vandita kesinlikle iyi. Bu aileye çabucak uyum sağladı canım. Birkaç saat içinde ailesini ve sizi unutuverdi.
Ama siz bana
Sana yalan söyledim.
Buraya gelmeni istedim. Sana doğruyu söylesem gelmezdin. Bu yüzden gelinimin adını kullanarak buraya gelmeni istedim. Ve baksana, çabucak geldin. Lütfen, endişe edecek bir şey yok canım. Sadece küçük bir görev. 2 dakikayı geçmez. Vandita, tatlım buraya gel. Vandita canım, abine ve yengene daha sonra da sarılabilirsin. Ama önce şu işimizi halledelim. Daha iyi olmaz mı?
Acaba o nedir?
Ah, bir şey yapmana gerek yok. Sen bizim misafirimizsin kızım. Burada iş yapmana nasıl izin veririm? Yapılması gereken ne varsa gelinim ilgilenecek. Seni tokatlayacak canım. Hatırladın mı Archana? Sırf yengen için oğluma tokat atmıştın değil mi? Bunun intikamını gelinim alacak. Vandita, hadi. Archana'ya çok sert bir tokat at. Çünkü Archana kocana hakaret etti.
Hayır.
Ve sadık bir eş olarak bunun intikamını almak senin görevin.
Ama anne...
Dinle. Ona atacağın sert bir tokat bizi ve bu aileyi yürekten kabul ettiğini gösterecek.
Hadi. Sadece şanslı insanların böyle fırsatları olur. Yani atacağın tek bir tokat tüm sorunları çözecek. Sonra her şeyi unutacağız ve sen de unutacaksın. Mutlu bir şekilde yaşayacağız. Evet. Ama Archana'ya tokat atmadığın takdirde maalesef Acit'i durduramam. Ne yaparsa yapsın haklı olur. Şimdi ne yapmak istediğine karar vermek zorundasın.
Hayır anne, ben bunu yapamam. Bunu yapamam. Asla.
Bana tokat at Vandita.
Hayır yenge, yapamam.
Bana tokat at dedim. Eğer bana tokat atmam bu düşmanlığı bitirecekse o zaman bana tokat at. Çünkü senin iyiliğin için bunun önemi yok. Hadi tokat at.
Hayır yenge, sana tokat atamam. Sana nasıl vururum? Ben hayır.
Neden yapamıyorsun? Eğer bana biraz olsun saygın varsa at. Bir tokat hiçbir şey değiştirmez. Eğer bu sorunlarımızı çözecekse o zaman lütfen at şu tokadı. Yalvarırım Vandita. Vandita lütfen ısrar ediyorum.
Ona tokat at Vandita. Hadi şimdi beni çok iyi dinle. Bunu yaparsan sana söz veriyorum ailenizin tüm sorunları sona erecek. Onu tokatla. Tokatla hadi.
Çok fazla düşünme. Hemen kararını ver Vandita. Tokat at.
Onu tokatla.
Hayır
Hadi
Bana tokat
olmaz.
Vandita.
at, umurumda değil.
Onu
Tokat at.
Yapamam, hayır.
tokatla dedim sana.
Lütfen.
Hayır yapamam,
Hadi.
Hadi.
lütfen yapamam.
Hadi yap. Yap artık.
Hayır.
Tokat at bana. Hadi vur.
Hayır
Hadi
Vur Vandita.
yapamam.
Vandita onu tokatla.
Hayır.
Vur bana.
Hayır.
Hadi.
Hadi. Durma lütfen. Yap şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.